Merhabalar, Titech Airless Spray teknolojilerine hoş geldiniz. E, distribütörlüğünü yapmış olduğumuz HVBAN A üç markasının size teknik ve kullanım alanlarından bahsedeceğim. HVBAN A üç modelimiz ailenin genç ve en dinamik bireyidir. Günlük e, iki nokta üç dakikada iki nokta üç atma özelliğiyle günlük bin beş yüz metrekare su bazlı boyaları rahatlıkla uygulayan müşterilerimiz vardır. Kullanım alanlarından bahsedelim çok kısa. Yağlı boyalar, endüstriyel su bazlı boyalar, tavan, dış cephe boyalarını, selülozik, sentetik ve epoksi boyaları rahatlıkla atabileceğiniz bir makinemizdir. Bütün metal aksamları paslanmazdan oluşmaktadır. En büyük özelliği ise uluslararası bir sertifikasyon değerlerine, sertifikalarına sahiptir. Görmüş olduğunuz üzere filtrasyon düzeneği de tamamen paslanmazdır. on beş metre yüksek basınçlı hortumuyla e, dikeyde rahatlıkla uygulama yapabileceğiniz bir modelimizdir. Şöyle on beş metre yüksekliği rahatlıkla basabilecek motor gücündedir. Makinemizin en önemli özelliklerinden bir tanesi L C D ekranla, e, hassas mikron uygulamaları yapabileceğimiz bir modelimizdir. Ve, e, donanımlarından biraz bahsedelim. Görmüş olduğunuz üzere tamamıyla paslanmaz bir paslanmaz tabancadan oluşmaktadır. Paslanmaz, on yıl sonra da temizleseniz tertemiz bir şekilde paslanmaz olarak kalacaktır. Yüksek değerli kalitede bir tabancadır. Ve uygulama yapacağınız alan ile ilgili, e, genişliğe, belli genişliğe sahip değerlerde meme numaralarımız mevcuttur. Profil, saç, H A H E P grubu, yağlı boyalarda, e, su bazlı boyalarda tavan, dış cephe, daire gibi kullanım alanlarına sahip farklı genişliklere hitap eden meme numaralarımız mevcuttur. A üç e, makinemizin yanında ayrıyeten tamir takımı, anahtar, kontrol kalemi, e, gibi bir takım teknik dök-, yardımcı elemanlardan da, e, kutunun içine eklemekteyiz. Görmüş olduğunuz üzere elli santim uzatma çubuğu makinenin set, seti içerisindedir. Biraz da size hassas mikron uygulama özelliğine sahip L C D kart ünitesinden bahsedelim. Hassas uygulama değerlerine sahip olan A üç modelimiz görmüş olduğunuz gibi Smart Control dediğimiz L C D ünitesine, ekran ünitesine sahiptir. Burada özel, e, uygulamalarda, mikronlu uygulamalarda, epoksi ve endüstriyel uygulamalarda, tekne boyalarında, cilalama sisteminde ve belli ahşap dış cephe uygulamalarında, e, mikronu çok hassas değerlerde bölerek daha pürüzsüz, net uygulamalar elde edebilirsiniz.
E, A üçün en büyük özelliklerinden bir tanesi buradaki arıza kodlarının, e, uyarı kodlarının belirtiyor özellikte olması. E, makinenizin filtrasyonu tıkalı olduğunu, temizlenmesi gerektiğini veya şantiyede, kullanım alanlarında elektrik akımının değerlerinin düşük olduğunu gösteren bir uyarı sistemine sahip. Kullanım kılavuzunda da bunları detaylı olarak belirteceğiz. E, tamamıyla profesyonellerin tercihi olan A üç, ailenin genç bireyi, paslanmaz ekipmanlara sahip, mükemmel bir uygulama ergonomisine sahip e, makinemizdir. Sizlere de tavsiye ediyorum. H V B A N A üç modelimize dair anlatacaklarımız bunlar. Videonun sağ üst köşesinden A üçün tanıtım ve çalıştırılma videoları ve uygulayıcılardan gelen birçok yağlı su bazlı boyaların uygulama videolarına rahatlıkla erişebilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız elektrikli boya makinelerine dair, Airless'e dair tüm detaylarıyla paylaşımlarımız devam edecektir. Teşekkür ederiz.